Herkese selamlar. Bugün Dexter evreni hakkında konuşacağız. Çok fazla bu konu hakkında bilgi sahibi olan insanları görmedim. Hele özellikle yaşı otuzu geçmiş olan insanlar arasında sadece Dexter'ın ilk orijinal serisi biliniyordu. Diğerlerinin hiçbirinin varlığından dahi haberleri yoktu. Ben de belki önlerine düşerse diye böyle bir video yapmaya karar verdim. Hazırsanız başlayalım hemen. Şimdi ana seriyi biliyoruz. Dexter. Bu cepte zaten. iki bin altı ile iki bin on dört yılları arasında süren I M D B puanı sekiz nokta altı olan efsane bir dizi. Burada hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu dizi bitiyor iki bin on dörtte. Bu dizi bittikten sonra araya yedi yıl giriyor. yedi yıl sonra iki bin yirmi birde Dexter Yeni Kan, yani orijinal başlığıyla Dexter New Blood dizisiyle Dexter geri dönüyor. Arkadaşlar, New Blood on bölümlük mini bir seri. Dizinin içeriğiyle alakalı çok spoiler vermek istemiyorum. on bölümün hepsini izledim. Hatta bütün Dexter serilerini izledim şu ana kadar. dokuz nokta beş bölümü harika. Yani gerçekten dokuz buçuk bölümü harika. Aynı önceki Dexter gibi hissettiren harika bir dizi. Ama son bölümün son dakikalarında yaşanan saçmalıklardan dolayı finalde tabiri caizse batırıyorlar. Bana sorarsanız yine de orijinal serinin finalinden yine de daha iyi olabilir. Bu yüzden şöyle söyleyeyim. Dexter New Blood'ın I M D B puanı sekiz. Ama diğer bölümlerin hepsinin I M D B puanı böyle yükseklerdeyken finalin dörtlerde kalmasından dolayı bu sekiz. Yani yoksa bu da sekiz buçuk barajına yaklaşabilecek bir I M D B puanına sahip bir dizi. I M D B'de ama yine de sekiz iyi bir şey. Dexter'a normalde burada bir son yazmışlar. Daha Dexter'ın geri dönme ihtimali olmayacak bir şekilde. Sonra iki bin yirmi üç döneminde Dexter inanılmaz bir pik yapıyor arkadaşlar. Sosyal medyada hepimiz zaten biliyoruz. Her tarafta Dexter dönüyordu o zamanlar. Ben de o şekilde başladım zaten Dexter izlemeye. iki bin yirmi dörtte iki yeni proje duyuruluyor. Birincisi Dexter Original Sin, ikincisi Dexter Resurrection. Şimdi Original Sin bildiğimiz bir prequel. Yani öncesinde anlatılan bir şey. Breaking Bad ve Better Call Saul örneğini düşünebiliriz burada. Ama Resurrection, New Blood'da nihai bir final olmasına rağmen tekrardan oradan geri döndürülebilecek bir şekilde, yani spoiler vermeden konuşmaya çalışıyorum, bir şekilde geri döndürmeyi başarıyorlar diyeyim ben. Şu an bu videonun çekildiği tarih otuz bir Temmuz, bir Ağustos'ta yeni bölümü gelecek. Yani beşinci bölümü gelecek Resurrection'ın. Yani yarı sezon finali dedikleri olay olacak. E, ve dizi gerçekten harika ilerliyor bu arada. Belki bir değerlendirme videosu yapabilirim bilmiyorum ama gerçekten çok güzel giden bir dizi Dexter Resurrection. Hatta dizinin oyuncu kadrosu da gerçekten harika. Yani özellikle benim bayıldığım Peter Dinklage var. Gerçekten Game of Thrones izlediğim dönemde en sevdiğim karakterdi.
Hikaye işleyişi de çok güzel. Böyle işte burasıyla alakalı bunu söyleyebilirim. Ha bir de şuna değinelim. Dexter Early Cuts diye bir dizi daha var. Ama bu live action dizisi değil. Yani animasyon bir seri. Ya da tam animasyon bile değil aslında. Birazcık izlerseniz, direkt YouTube'da var zaten, anlarsınız nasıl bir şey olduğunu. Dexter'ın önceki avlarından bahsediyor. Yani Dexter'ın ana dizisinden önceki avlardan bahsediliyor dizide. İlk camla ganimet almasından bahsediliyor. Bunu koymadım çünkü bu bir live action dizisi değil. Şu an böyle genel tabloya baktığımızda, bir gelsin genel tablo bakalım. Sanki böyle bir Marvel evreni gibi bir hava var gerçekten. Yani Spider-Man filmleri gibi falan böyle. Benim Dexter'da en sevdiğim olaylardan biri de bu. Neyse, bugün size Dexter evrenini elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse ve malum Türkiye'de Dexter'la ilgili içerik az olduğundan eğer böyle daha fazla Dexter ve diğer efsanevi dizilerle alakalı içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, spoilersız kalın.